Bunu alak diyorsunuz yani, öyle mi?
Alalım alalım. Bunu alalım Şenol Bey. Kerem Ocak. Bugün mutlaka bizim olacak. Piyasadaki en iyi reklam yönetmeni bu. Duymuşsunuzdur herhalde.
Nereden duyacağım oğlum? Piyasayı bilmiyorum diyorum. Her fırsatta eziyorsun lan beni. Anlatsana nedir ne değildir hadi.
Tamam. Sorunuza soruyla cevap vereyim de havam bir kat daha artsın. Neden bu takımı giyiyorsunuz? Neden bu kahveyi içiyorsunuz? Neden o telefon hattını kullanıyorsunuz? Neden bu şapka? Neden bu ceket? Neden bu helikopter? Neden? Neden? Neden?
Param çok lan. Saçıyorum. Sana ne?
Doğru. Bana ne? Ama cevap bu. Kerem Ocak. Ülkenin en başarılı reklam yönetmeni. Giydiğiniz o takımın da, içtiğiniz o kahvenin de, o telefon hattının da...
Hop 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 hop!
Reklamını bu pezo çekti. O yüzden kullanıyorsunuz onları.
Adam kırk saniyede topal eşeği içi dolu tanga gibi gösteriyor Şenol Bey.
O ne lan?
Tanga, iç ton, paçalının karşıtı yani. Topal eşeği köyden biliyorsunuzdur zaten Şenol Bey. <laughs> Şimdi Şenol Bey şöyle düşünün. Bütün reklam çektirecek firmalar bu adamın kapısında. Adam genius, dahi, tek adam. Adam değil, marka.
Ya yeni bir araba modeli çıkacaktı piyasaya. Kerem bedelliye gitti diye bir ay sonra çıkardılar arabayı.
Vay, adam bedelsiz yapsa ekonomik kriz olacak amına koyayım ya. Tamam, bu adam madem efsane, niye bu adama dizi çektirmiyorlar aga ha?
Ha, niye çektiremiyorlar? İkna edemiyorlar. Gözünü boyayamıyorlar. Aklını alamıyorlar. Şimdiye kadar bir bal porsuyla karşılaşmamış da ondan.
Adam reklam çekiyor ya. Bakar mı kıçı kırık dizilere?
Bakar, bakar. Bakar da paraya bakar. Bizim gibi kıçı kırık kütüpyözlere bakmaz. Selamımızı bile almaz Şenol Bey.
Hop, orada dur. Kerem Ocak bizim olacak. Gerekirse kaç çift çorap gerekiyorsa satacağız aga.
Vallahi mı?
Vallahi lan. Hakkı, niye konuşmuyor lan bu adam?
Düşünüyor herhalde Şenol Bey. Adam genius ya. Kafa gitmiş.
Ya ben yanlış mı görüyorum? Jetlek mi oldum? Yoksa bu adam datta mı oturuyor lan?
Onun değildir herhalde. Biraz önce klip çekti ya. Dekor o dekor. Baksana sunta kokuyor.
Darkana mı çekiyorlarmış lan galiba? Vallahi benim ayaklarım tutuldu. Ben kalkıyorum ha.
Aman diyeyim Şenol Bey, aman. Adam bizi evimizden aldırttı. Özel jetiyle buraya kadar getirdi. Bence biz kıpırdamayalım. Ah, kıpırdadı. Kıza bir şeyler söylüyor. Kız da gitti. Ne oluyor ya? Nasıl bir şeyin içindeyiz biz Şenol Bey?
Vallahi bilmiyorum. Hakkı sen soktun. Sen çıkar bizi bu durumdan ya.
Ben sizin dizinizi asla çekmem. Ama eh tabii bana teklif edebilme hakkınızı savunmanız için canımı bile veririm. Yani böyle demokrat bir adamım.
Ulan densizler. Sizin bana önerdiğiniz rakamı ben üç günlük çekimde tek reklamla kazanıyorum. Sizin ne haddinize lan Ulu Kerem Ocak'la dizi yapmak?
Ulu Kerem, Manito Ocak. Aman diyeyim, bizim size önerdiğimiz teklif değil, dizinin toplam bütçesi.
Tabii bu kış ayak divenler tutarsa.
Yani o da tutarsa.
Hmm.
Kumanya gelmiş efendim, yemek paydosu verelim mi?
Yemekte ne var?
Şatoda bir yan, marine edilmiş oktopus ve Zeus salata.
Aman yine Fransız mutfağı. İhtarname çekin prodüksiyona.
Hı?
Boğazında kalsın inşallah şatonun bir yanı.
Velhasıl. Sizin etinizle budunuz ne lan? Ha? Yönetmeni ayarladık diye ortalıkta geziniyorsunuz.
Yalnız şimdi biz, biz kesin söz aldık. P T bir'de yayına gidiyoruz efendim yani.
P T bir, iki, üç, eksi beş hepsi benim lan. Reklam yönetmeniyim ben. Hemen bir yalanlama yayınlıyorsunuz ve gözümün önünden kayboluyorsunuz. E benim set arası spam geldi.
Şenol Bey, şimdi bu bizi jetle de geri göndermez.
Ha.
Ulan madem kabul etmeyeceksin, telefonda söylesene hıyarası, ukala dümbeleyi, piyasasını siktiğimin pezevengi, ceketini attırdığımın liselisi.
Vallahi iyi dedin, hakkı isterime tercüman oldun. Oğlum bu diziyi ne yapıp edip çekeceğiz? Ben bu pezevengi sete çaycı diye bile sokmayacağım lan!
O p- de gelmez zaten. Ama ben dediğinizi anladım.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar